Koymuş yani, anlatayım, öyle bir muhabbet olmuş. Çok garip. Çok ilginçti cidden. Akran zorbalığı diye bir sadece Enes videosu var. Ee, büyük ihtimalle ergenlik çağlarındaki insanları ilgilendiren bir video gibi hissettim. Dur bakayım.
Gelin konunun detaylarına birlikte girelim. Önce jenerik, sonra video. Akran zorbalığını aslında ben birazcık açmak istiyorum. Yalnızca akran değil, yani yaşıtın yaşıta yaptığı bir şey değil. Genel olarak insanların insana yaptığı zorbalığı da konuşacağım. Her insan belli bir yaştan sonra olgunlaşır ya da olgunlaşması beklenir. Ve
Haluk Levent sıfır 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 sıfırda müzik atacak, harbi mi? Dinleriz. Bakacağım. sıfır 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 sıfırda bana hatırlatın.
bu olgunlaşma sürecinden önce özellikle çocuklar arasında akran zorbalığı çok yaygındır. Bu aslında basit bir psikolojiden geliyor. İnsanoğlu yapısı gereği karşısındakinden daima daha güçlü olmak ister. Ve bizim türümüzde bu güçlü olma durumu diğer hayvanlara göre daha değişiktir.
Doğru.
Örnek vermek gerekirse bir geyik ve aslan düşünelim. Geyik ve aslanın doğada karşı karşıya geldiği durumlarda çok nadir olarak zeka ön plana çıkar. Ancak insanoğlunda öyle değildir. Özgüveninden tutun cesaretine, zekasından tutun cebindeki paraya kadar her şey çok değişiklik gösterir. Şimdi buradan olayı alıp çocuklara bağlayalım. Çocuklar genel olarak hayatlarında bir şeyler başarmamıştır. Özgüven, cesaret, zeka gibi şeyler daha tam gelişmemiştir. E para zaten hak getire ve ne demiştik videonun başında, insan sürekli kendini üstün tutmak ister. Hmm, o zaman şöyle düşünelim, bu basit şeyler bende çalışmıyor. Peki ne yapabilirim? Karşımdakinden daha iyi nasıl gözükebilirim? İşte akran zorbalığı tam olarak burada devreye giriyor. Yani anlayacağınız akran zorbalığında diğer olayların aksine sonuçtan daha çok sebep önemlidir. Sonuç bir insanı aşağılamaktır. Sebep ise işte tam olarak bu noktadayız. Kendini daha büyük görmektir. İnsanın yaşı büyüdükçe bu zorbalık azalır. Bunun da belli başlı nedenleri vardır. Az önce saydığım nedenler. Zekamız oturur, cebimize para girer, başarılarımız artar. Doğal olarak karşı tarafı ezmeden kendimizi daha üstün görebileceğimiz bir şeyler elde etmiş oluruz. İşte insan o devasa egosunu her gün böyle tatmin eder. Ama işte bazı insanlar başarısızdır. Bazı insanların hala parası yoktur. Bazı insanların hala zekası gelişmemiştir. Karşınızda on altı yaşından büyük ve hala akran zorbalığı yapan birisi varsa bilin ki onun ruhsal veya karakteristik bozuklukları var. Çünkü tam olarak az önce anlattığım gibi bu normal bir durum değil.
Var mı çevrenizde böyle insanlar arkadaşlar?
Tabi dediğim gibi arkadaşlar, akran zorbalığını birçok başlık altında tek bir çatıya toplayabiliriz. Bunun altına ırkçılık, homofobi, dış görünüşle dalga geçme, her şey girebilir. Tabi insanların genel olarak karşılaştığı iki ana başlık vardır. Bir, dış görünüşte dalga geçme, ikinci olarak insanların sosyal hayatını alaya alma. Dış görünüşü açıklamaya gerek yok zaten. Ben de maruz kaldım. Mesela benim kulaklarım çok da normal kulaklar değildir. Birazcık kepçelik var bende. Ve işte bana da kepçe kulak derlerdi, kulaklarımdan falan çekerlerdi. E klasik zaten, aranızda kilolu arkadaşlar vardır. Şişko, patates falan filan bir sürü ithama maruz kalmışlardır.
Harbiden ya.
Keza
Bir şey diyeyim, bir insanı dış görünüşüyle yargılama, yargılamak da ne bileyim ya.
gözlük Dört gözlenmeler, en önemlisi de ergenler arasında çok fazla yaygındır. Sivilcelerle ve diş telleriyle dalga geçmek. Hangimiz yaşamadık bunları arkadaşlar? Hangimiz kusursuz bir insanız? Evet, hiçbirimiz değiliz gerçekten. Ama ben de karşı tarafla alay ettim ve sen de yaptın bunu. Dediğim gibi çocukken aklımızın ermediği yaşlarda bunları çok yaptık. Ve ne karşı taraf bizim ne düşündüğümüzü umursadı ne de biz karşı tarafın ne düşüneceğini umursadık. Belki de Türkiye'de doğduğumuzdandır, bilmiyorum. Bu konularda çok fazla problem yaşayan bir ülke değiliz. En azından intihar anlamında. Çünkü Japonya'da sırf bu akran zorbalığı yüzünden her yıl binlerce çocuk intihar ediyormuş. Bunu bizzat bir Japon'dan teyit ettim. Çeteleşmeler, gruplaşmalar Amerika'da da çok yaygınmış. Zaten biraz Amerikan dizilerinden ve filmlerinden aşinayız bu durumlara. Okulun popüler erkeği gelir ve o fakir çocuğu döver falan. Ha bir de unutmadan şey demiştik, insanların sosyal kişilikleriyle dalga geçme. Bu da çok popülerdir. Özellikle içine kapanık insanlarla çok alay edilir. Eminim çok fazla bunu da yaşayan olmuştur. Şimdi sorunun köküne indik ve anlamaya çalıştık. En azından benim argümanlarımla. Sonrasında birazcık sonuçlardan bahsettim ve şimdi nasıl bu probleme çözüm üretebiliriz bunu konuşalım. Bir kere empati dediğimiz olay gerçekten çok değerli bir şey. Kesinlikle şunu bilmemiz lazım. Ne aileler dağılıyor, ne ilişkiler bitiyor, ne dostluklar parçalanıyor sırf şu empatisizlik yüzünden. Ve biz Türk milleti olarak, en azından bu benim gözlemim, empati yapamayan bir milletiz. Karşı taraf bunu yaptı. Peki ben onun yerinde olsaydım ne yapardım? Sen onun yerinde olsaydın nasıl hissederdin? Her olayda aslında kendimize sormamız gereken en önemli soru bu ve bizler bunu hayatımızın çoğu zamanında yapmıyoruz. O nedenle ilkokullarda, hatta ortaokullarda bile devam edebilir. Çocukların, gençlerin gerçeklerle yüzleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani nedir? Mesela empati dersi diye bir şey olabilir. Evet, kulağa yansıması birazcık garip ama emin olun çok faydalı bir ders olacağından eminim.
Mantıklı.
Haftada bir kere ya gerçekten, ama yatmayacaklar o derste. Akran zorbalığı nedir? İnsanlar neler yaşıyor? Bunların anlatılması gerekiyor. Ve sadece ülkemizde değil, bence dünyada bunun yaygınlaşması lazım. Sonuç olarak akran zorbalığı yapmamak biraz
Abi bana küçükken mahallede ayı derlerdi. Mahalleye çıkmazdım, aklıma geldi de demiş. Kardeşim benim. Yani pislik onlar ya. Vallahi çok pislikler ya.
Biraz da ailede, biraz da kişinin kendisinde biten bir şey. Aile çocuğa bu eğitimi vermiyorsa bunu okul vermelidir. Tabii ben olayın psikolojik boyutunu konuştum. İşin bir de şiddet tarafı var. Hepimizin gözlerinin önünden geçen tamamen boş sebeplerle çıkmış okul kavgaları yine bir akran zorbalığıdır. Aslına baktığımız zaman bütün sorunun sebebi empati yapamama durumu. O yüzden dostlar, bu videoyu izleyen mutlaka küçük yaştaki takipçilerim vardır. Lütfen bu videonun yorumları dahil insanlarla konuşurken, tartışırken empati yapın. Karşı taraf ne düşünür diye merak edin ve kendinize sorun. Şimdi sponsorlar kısmımız var. Taha Yıldıran, Berat Atas,